Evet, ikinci etütten merhaba. Kombinasyon bin bir etüt dediğim, e, gitardan uyarladığım bağlamaya özgü e, seyir halinde gideceğimiz bir, iki, beş, dört, bir, iki, dört parmaklarına yönelik e, kombinasyon ve hızlanmaya yönelik çalışma. Ne yapacaktık? Kromatik seslerle seyredeceğiz. Yani şu, bu ara sesler yoktur. Bunlar mikroton dediğimiz, bunları kullanmıyoruz. Şimdi şuradan alıyorum. Bakın. bir, iki, beş, dört, bir, iki, dört. bir, iki, beş, dört, bir, iki, dört. Tezini bir aşağı bir yukarı vuracaksınız. Tezene mutlaka bir aşağı bir yukarı olma. Gelişine. Evet, şimdi geri çıkacağız. Evet, belki ilk başlarda bir e, çıkıcı gamla inici gamı aynı anda yap, yapamayabilirsiniz, yorabilir sizi. İsterseniz oktav bölgelerinde yapabilirsiniz. Birinci oktav, ikinci oktav üstünden, burada ikinci oktavda yapabilirsiniz. Nasıl mı? Böyle. Yani la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Sonra kayarsınız. Geri. Bu şekilde bölge yavaş yavaş her gün on on beşer dakika çalışarak bunu uzun vadeye yayabilirsiniz. Yani şunu söyleyebilirim. Acemilikten veya da şöyle diyelim ustalığa yönelik çalışmalardır bunlar. Belli bir süre sonra, bir yıl kadar pekiştirdikten sonra o zaman siz de fark edeceksiniz baskılarınızın ne kadar güzel olduğunu ve bu tür çalışmaların size ne kadar faydalı olduğunu anlayacaksınız. Yani şu sesleri kullanıyoruz. Bakın, kromatik.
Evet. Bu videoların kısa olmasını istedim çünkü sıkıcı olmasın. Dediğim gibi bir, iki, beş, dört, bir, iki, dört. Yani bunu istediğiniz yerde kombineler yapabilirsiniz. Gördün mü? Yani çalıştığınız zaman olur. Ne işe yarayacak derseniz, yani ileride diyelim ki açılış yapacaksınız. Mesela bir, üç, iki, dört de yapabilirsiniz. Onu da üçüncü videoda tarif edeyim.